International Plus'a hoş geldiniz. International Plus 10 yılı aşkın süredir plastik cerrahi, diş tedavileri ve saç ekim alanlarında hizmet vermektedir. Yeni açılan kliniğimizde 20 ünitlik diş odası, 4 adet de estetik muayene odamız mevcuttur. Kliniğimizi tanıtmadan önce yararlanabileceğiniz hizmetlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Eğer kliniğimizde tedavi olmak isterseniz öncelikle sizinle medikal asistanlarımız iletişime geçmiş oluyor ve istekleriniz doğrultusunda bir program hazırlanıyor. Ardından belirlenen gün ve saatte sizleri evinizden alıp kliniğimize getiriyoruz. Tedavi süreciniz boyunca ücretsiz transferlerimizden yararlanabiliyorsunuz. Hadi kliniğimizi gezelim. Bu alan bekleme alanımız. Kliniğimiz iki kattan oluşuyor. Bu katımız diş tedavilerimizin olduğu bölümdür. Bu tarafta da 3 adet cerrahi odamız mevcuttur. İşlemleriniz bittikten sonra sizleri daha güzel uğurlamak için make-up stüdyomuz. Bu kata geldiğimizde öncelikle sizlere estetik muayene odalarımızı göstermek istiyorum. 4 adet estetik muayene odamız mevcuttur. White Corner odamız. Sizler ilk gülüşünüzü bu odada göreceksiniz. Tam donanımlı kliniğimizde A'dan Z'ye tüm tedavileriniz için sizleri de bekliyoruz.